Herkese sağ olun arkadaşlar. Benim bir önceki kart numaramı yaptığım, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. Bugün yeni bir kart numarasıyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz her zaman ben bu kartı kullanacağım. Kupa altı. Kupa altı mı bilmiyorum çünkü kartlarda pek şey değilim. İyi değilim. Evet. Bu kupa altı gözlerinizin önünde, destenin en ortasında hiçbir serçe parmak kırılması görmüyorsunuz. Bakın iki elimle tutuyorum, sadece bastırıyorum. Hiçbir şey, bakın destede yok, ters çevrilmiş kartlar. Aynı kartlar değişik. Üstüne üstlük bir de karıştırıyorum. Üstüne üstlük karıştırıyorum. Ama bir dakika öncesine gidiyoruz. Parmağımı şıklattığımda kupa altı yine burada. Tamam, o zaman kupa altı buradaysa gözlerinizin önünde kapattım. Ee, bakın hiçbir setup yok. Bakın gördüğünüz gibi karıştırıyorum gözlerinizin önünde. Yani hiçbir setup metap yok. Yani setup dediğimiz ön hazırlık. Ön hazırlığım hiç yok. Yani gerçekten göz kararı. İsterseniz böyle bir şey yapabilip böyle destenin ortasına koyup böyle karman çorman edebilirim. Ama ben desteği alıp bu kupa altının üzerinde biraz böyle salladığımda bir mucize gerçekleşiyor ve kupa altı tamamen destenin en üzerine geliyor. Arkadaşlar, bunun sırrını elli aboneye ulaşınca söyleyeceğim. Çok kolay.